F N S S'de çalışanlarımızın ve tüm paydaşlarımızın güvenliği her şeyden önce gelir. İDEF iki bin yirmi bir'de sizlerle tekrar buluşacak olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bunu mümkün kılmak ve İDEF yirmi bir standımızı güvenle ziyaret edebilmeniz için önlemlerimizi aldık. Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı Covid on dokuz önlemleri başta olmak üzere hepimizin sağlığı için aldığımız emniyet kurallarına dikkatinizi çekmek istiyoruz. Stand mimarimizi tüm alanlarıyla, açık tavan konseptiyle ve sosyal mesafe kurallarına uygun olarak tasarladık. Sosyal mesafe kuralına uyuyor ve uyulmasını sağlıyoruz. Karşılama ve uğurlamalarımızda el sıkışmamaya dikkat ediyoruz. Görevli sağlık çalışanlarımızın koordinasyonuyla tüm stand görevlilerimize düzenli olarak P C R testi uyguluyoruz. Standımızı ziyaret eden misafirlerimize termal kameralarla vücut ısısı kontrolü yapıyoruz. Sizler için kolay erişilebilen hijyen noktaları oluşturduk. Tüm ziyaretiniz boyunca maske takmayı ve maskenizi dört saatte bir değiştirmeyi unutmayınız. Maske gibi tıbbi atıklarımızın çöpe atılmaması için standımızda tıbbi atık kutuları konumlandırdık. Fuar kuralları gereği sergi alanımızda su haricinde yiyecek ve içecek tüketemiyoruz. Sergi alanımız içinde ve bankolarımızdan kurumsal promosyon ve ürün kataloğu dağıtımı yapamıyoruz. Stand alanımızı her günün bitiminde, ürün bilgi ekranlarımızı ve toplantı odalarımızı ise gün içerisinde düzenli olarak dezenfekte ediyoruz. Toplantı odalarımızın ve sergilenen araçlarımızın içerisinde temiz hava sirkülasyonu için U V filtreli hava temizleme cihazları kullanıyoruz. Milletçe tüm sağlık önlemlerine uyarak içinde bulunduğumuz pandemi sürecini sağlıkla atlatmayı temenni ediyoruz. Bir süre daha tokalaşamayacak olsak da İDEF yirmi bir için bizler hazırız, sizleri bekliyoruz. İDEF iki bin yirmi bir, Salon yedi, Stand No yedi yüz on.